Telefonumuzla sadece kısa mesaj gönderebiliyoruz. Bu çok basit ve düz bir metin. Ekibim birkaç yıldır bu yazılım üzerinde çalışıyordu. Acelemiz olduğunda ve uzun uzun yazmak istemediğimizde telefonumuzu bir telsiz gibi kullanabiliyoruz artık. Ben her şeye gücü yeten Jieshun'um. Sunucumuzun telefonuna Jieshun'dan bir mesaj geldi. Ona bakmak için sesli mesaj kutunuzu açın. Lütfen oynatın. Ben her şeye gücü yeten Jieshun'um. Jieshun'dan gelen her sesli mesaj bir yuan olacak. İki büyük ortaklık sayesinde aylık ve yıllık planlar da sunuyoruz. Bu arada Rofi'ze Jieshun'u büyük bir güçle destekledikleri için de teşekkür etmek istiyorum tabii ki. Teşekkürler Bay Penshueu.
Bayjin, birkaç soru daha sorabilir miyiz?
Elbette.
Jishu'nun fiyatlandırma modeli değişecek mi?
<laughs> Hayır.
Jishun kaç adet sattı efendim? Jishun'un çağrı kalitesi gerçekten iyi mi?
Jishu'nun stratejik yönlerini açıklar mısınız?
Hayal gücünüzü kullanın. Sizce kaç adet satılmış olabilir?
Ah! Ne oluyor?
Güvenlik!
Buna inanamıyorum. Bu da kim böyle?
Tamam.
Çok korkunç.
Buraya gel hırsız!
Ben iyiyim, tamam.
Ağzını burnunu kıracağım senin.
Bırakın, bırakın.
Adi herif!
Tamam bırakın gelsin, gelsin. Ne istiyorsun hadi?
Heh.
Söyle bana.
Oldukça sakin görünüyorsun. Gelin hadi, fotoğraflarımı çekin. Dürüst bir adam hiçbir şeyi gizli yapmaz. Benim adım Guo Xinnian. Size Jin Cheng'in hırsız olduğunu söylemeye geldim. Jin Chen, sorun değil. Yaşadığım sürece sihirli kristal iptal olmayacak. Senin elindeki planlar daha ilk aşamalarıydı ve sen herhangi bir şey eklemeden sihirli kristali taklit ettin. Bense sana şunu söyleyeceğim. Sihirli kristale ses ve görüntü aktarım özellikleri de ekleyeceğim. Konuşarak yazma özelliği de. Acele etme, yavaşça kopyalarsın. Ben de seni alkışlarım. Dünyadaki bütün utanmaz insanlara adına heykel dikmelerini söyleyeceğim. Sabah akşam tütsü yakıp sana tapsınlar. Dünya çapında çığır açan işler mi dedin? Hadi yap bir tane. İntihalle dünyayı sarsacak işler yapılabileceğini hiç sanmıyorum. Mümkün değil.
Bay Jin, lütfen açıklar
Efendim,
Neler oluyor açıklar mısınız?
mısınız? Az önce
bir açıklama
Az önce
söyledikleri doğru mu?
yapabilir misiniz acaba?
söyledikleri doğru mu? Bir açıklama yapar mısınız
Bu
Görmüyor musunuz?
efendim?
iddialar doğru mu?
Bu adam delinin teki işte. Size kötü zamanlarda izlemiştim. İşte bu da bunun kanıtı. Evet doğru, çünkü dünyada çok fazla deli insan var. Hatta bu deli adam beni defalarca aradı ve benimle konuşmak istediğini söyledi. Bir projesi varmış, biliyor musunuz? Beni Jieşun adında bir yazılım yapacağını ve adını bile değiştirmeyeceğini söyleyerek tehdit etti. Hatta fikrini çaldığımı da söyledi. İnsanlar bazen saçmalıyor.
Genç efendi, neredeyse tamam, üzgünüm.
Uğraşmaya gerek yok bence.
Röportaj bitti, başka röportaj yok.
Ama Bay Jin bir soru daha
Özür dilerim,
Teşekkürler, çabalarınız için
lütfen.
lütfen müsaade edin.
Bir soru daha
sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür
Bir kelime
soracaktık.
ederiz.
Efendim
daha söyleyin lütfen Bay
Efendim.
sizi bekliyoruz. Bay Jin, lütfen.
Jin.
Bay Jin!
Neden onu öldürmüyorsun ha?
Nasılsın? İyi misin?
Buraya yenilmemek için onu dövmeye geldim. Nasıl olabilirim ki?
Ses ve görüntü aktarımı ve konuşarak yazma. Bunları gerçekten yapabilir misin?
Ben söylediğimi yaparım. Sadece zaman gerektirir.
O halde lütfen bunu bir an önce yap. Sihirli kristali çıkarttığını sanıyordum. Nasıl hala başkalarıyla savaşabiliyorsun? Eğer söylediğin şeyleri gerçekten yapabilirsen, sana söz veriyorum. Proje yatırım toplantısını ileri bir tarihe erteleyeceğim. Ama acele etmelisin.
Steve Jobs'la tek farkı bu gözlük takmıyor. Adam sanki <laughs> beni duydu.
<laughs>
Kansere de yakalanırsa al sana Steve Jobs.
Sakin ol.
Foxmail'in ilk ürün lansmanına geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz biliyoruz ki bu şehirde trafik çok kötü. Ayrıca bu şehirdeki metronun ne kadar kalabalık olduğunu da biliyoruz, değil mi? Dahası kara borsada metro bileti satanlar bile var. Herkes bugün havanın sıcak olduğunun da farkında. O yüzden böyle bir günde Foxmail'in basın toplantısına katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Blöf yapıyor. Neden ürünlerini tanıtmıyor?
Sessiz olur musun lütfen?
Bayanlar baylar, işte bu Foxmail. Foxmail bir e-posta kutusundan fazladır. E-posta gönderip almanın yanı sıra kişi listesi ve not işlevi de var. Foxmail'e çevrimiçi arkadaş edinebilir. Hatta hava durumunu da kontrol edebilirsiniz. Otel, uçak bileti ve tren bileti de alabilirsiniz. Foxmail'le metro için bile bilet ayırtabilirsiniz.
İç çamaşırlarını da yıkıyor mu?
Keser misin artık?
Foxmail, geleceğin ses ve fotoğraf iletim sistemidir. Foxmail bir posta kutusundan çok daha fazlasıdır.
Bunu nasıl yapabilir? Bu halka açık bir intihal değil mi? Ne utanmaz bir adam böyle.
Böyle bir insanda utanç olur mu?